Öte yandan İsmet Paşa'da da Hükümet Başkanı Rauf Bey'e karşı bir güvensizlik duygusu başlamış. Rauf Bey'in imzasıyla aldığı hükümetin görüşünü bildiren yazılardan, Rauf Bey'in beni haberdar etmeden talimat vermekte olduğu endişesine düşmüş. Nihayet İsmet Paşa, görüşmelerin ciddi ve nazik safhalara girdiğinden söz ederek, benim durumu bizzat takip etmemi yazdı. Gerçi ben İsmet Paşa'nın raporlarından ve hükümetin kararlarından haberdar ediliyordum. Fakat Rauf Bey'in kararları İsmet Paşa'ya bildiren yazılarının ne şekilde yazıldığını kontrol etmiyordum. İsmet Paşa'nın dikkatimi çekmesi üzerine Lozan görüşmelerini hükümet toplantılarında doğrudan doğruya takip etme ve hükümet kararlarını bazen kendim kaleme alma gereğini duydum. Söz konusu ettiğimiz mesele üzerinde açık ve kesin bir bilgi verebilmek için İsmet Paşa ile Rauf Bey arasında çeşitli konularda yapılan yazışmalardan yalnız iki konuyla ilgili olanlarını huzurunuzda inceleyeceğim.